Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir çok önemli P U B G Mobile videosu diyerek selamlıyorum sizleri. Bugün dostlar çok önemli şeylerden bahsedeceğiz. Bilmediğiniz veya bir görüp de karışık bulduğunuz bir şey var. Onları size detaylıca aktaracağım. Video özetini geçiyorum size hemen. Bu videoda neler olacak? Öncelikle resmen size ücretsiz U C almayı göstereceğim dostlar. Ya da U C'niz varken U C'yi az az kullanma taktiği göstereceğim. Bu bir ki en önemlisi. İkincisi dostlar U M P çarkını da döndüreceğiz. Üçüncüsü dostlar M dördümüzü full nihai sandığına kadar götüreceğiz. Haberiniz olsun, aylardır istiyordunuz. Hepsi birlikte bir bir video olacak. Gidelim. Sizler dostlar bu süre içerisinde bu güzel videoya like atmayı kesinlikle unutmayın diyorum. Şimdi dostlar oyunda çok önemli bir şey var şu anda ama sanırım farkındalığı biraz az diye düşünüyorum. Çünkü oyunda gerçekten U C ile ilgili ilk defa bu kadar cömert şeyler çıktı. Bir kere öncelikle kesinlikle kaçırmamanız gereken bir şeye değineceğim ön-, önden, sonradan diğer asıl konumuza geçeceğim. Dostlar burada iki günlük bir indirim var. iki günlük bir indirim kuponu alma şansımız var. Bakın Cyber Week diye bir bizim Cyber Week dediğimiz bir haftadayız dostlar ve bu haftaya özel inanılmaz güzel etkinlikler var. Hele ki bir tanesi var ki dostlar, burada U C kuponları almamız için bir etkinlik var ve bunun süresine dikkat çekmek istiyorum. Lütfen dikkatli bakın. Bugün ayın yirmi yedisi ve yirmi dokuzunda bitiyor. iki gün kesinlikle kaçırmamanız gerekiyor diye seri bir şekilde bunu size anlatmak istedim. Bu videonun başında aslında kasa açma çekecektim. Yani, e, çark çevirme çekecektim, özür dilerim. Ama bunları size aktarmazsam gerçekten rahat edemem. Şu anda dört tane alınabilir diyor ya arkadaşlar. Ben dört tane burada görev yaptım. Burada bahsedilen görevler aşırı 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 kolay. Yani aşağıdakilerden hangisi aşağıdadır gibi bir soru düşünün. Yani o kadar kolay bir görevler var şu anda. Görmüş olduğunuz gibi oyuna giriş yaptığımda bir tane hak almışım. yirmi dakika geçirdiğimde açık bile bıraksanız bu arada işe yarıyor. Bir kupon almışım. altmış dakika geçirdiğinizde yine açık bile bıraksanız, ben öyle geçirdim bu arada. Ee, bir tane aldım ki siz büyük ihtimalle bunu zaten geçirmişsinizdir bu süreleri. Deli gibi oynuyorsunuz. Ee, herhangi bir modda bir maç gir diyor. Hiç fark etmez. Kütüphane, ambar vesaire vesaire, bir tanesinde bir kupon daha almışım. Bakın bunları yapmamışım. Burada da klasik maçta bir, e, şey tamamla diyor. Bunu yapmadım, daha oynamadım. Bir kere de ilk onun içerisinde bitirseniz dostlar bütün haklarınızı, buradaki bütün kuponları alabiliyoruz. Peki bu kuponlar nedir? Bu kuponlar dostlar resmen oyun bize bedava U C veriyor diye düşünün. Çünkü gerçekten siz U C'niz olsa ne yapıyor? Royal Pass açmayacaksınız eğer kasa açmaya harcıyor. O yüzden gerçekten mükemmel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Burada dostlar klasik sandık için ve premium sandıklar için kuponların var olduğunu görüyoruz. Ben klasik sandığı kesinlikle şöyle bir çekiyorum. Bakın bu kupon klasik sandığa vuracağım onlu da bana beş yüz, beş yüz kırk U C indirim sağlamış oluyor. Bunu bin U C harcadığında bunu kullanabilirsin diyor. Yani bin harcadığımda eksi beş yüz yapıyor değil mi? Yani normalde bin seksen U C'yi açtığımız onluyu dostlar eksi beş yüz kırk olarak açıyoruz ki bu mükemmel bir şey. Özellikle dostlar şunu daha çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Birazdan hatta ben bunu kanıtlamak için aslında ihtiyacım olmasa bile sizler için bunu alacağım. Ne diyor? Şans çarkı için. Ee, beş yüz U C harcadığımda diyor, bildiğiniz gibi şans çarkında bir onlu yanılmıyorsam beş yüz seksen U C falan vurdu. Biz buradan iki yüz yetmiş U C'mizi alıyoruz.
Ve bir onluyu iki yüz yetmiş U C bedelinde vurabiliyoruz. Hani iki yüz yetmiş U C bildiğiniz gibi çok ucuz bir rakam ve buna siz buradan bir geliştirilebilir deseni belki de ilk onlu da alacaksınız. Kısmet sonuçta belli olmuyor bildiğiniz gibi. Resmen bedavaya dostlar oyun burada bize U C sunuyor. Elbet elinize U C geçecek, bu kuponları kesinlikle buradan toplayın. Yalnızca iki günü var. Dükkan kullanımlarında harcayabileceğimiz kuponlar var. Ben bunu almayacağım dostlar. bin U C karşılığında klasik sandık için yine ben alıyorum. Çünkü yetmiş iki tane klasik sandık kuponum var. Mükemmel bir buz diyarı çıkarma challenge videosu çekmeyi düşünüyorum. Gecenin geç saati şu anda bu arada. O yüzden ses seviyemi minimum tutmaya çalışıyorum. Bu arada arkadaşlar bildireyim size, ben bildiğiniz gibi buraya yeni taşınmış olmama rağmen yaşadığım sorunlar dolayısıyla tekrardan taşınacağım şu anda. Başka bir eve geçeceğim. Bu evi size göstereceğime söz vermiştim. Gösteremeden gidiyorum. Sözümü tutmamaktan nefret ediyorum size karşı. E, durumları ben size bildireyim. Mecburiyetten dolayı gidiyoruz. Zaten çoğunuz biliyorsunuz. İlla da diyorsunuz ki biz burayı evi merak ediyorduk diye gitmeden bu evin böyle bir aha taşınıyoruz ama bakın buydu diye çekeyim mi? Lütfen bunu yorumlarda yazın. Ona göre dostlar ben öyle bir hazırlık yapacağım. Çünkü iki gün içerisinde taşınıyorum, haberiniz olsun. Yeni evin vlogunu kesinlikle yapacağım. Ama bunu istiyorsanız kesinlikle bildirmeyi unutmayın bana, tamam mı? Bu dostlar mükemmel, efsane, deli dehşet bir etkinlik. Şimdi bunun bazı detayları var. Cyber Week haftasına girdik. Burada dostlar bize mükemmel ödüller verdi bildiğiniz gibi. Bakın en önemlisi şu ki inşallah bunu alıp açmamışsınızdır diye düşünüyorum ki ben açmışım ve süresini bitirmişim. Değil mi Ferhat? Ben açmışım çünkü bende yok.
Evet.
Siber hafta indirim paketi diye bir burada kasamız var arkadaşlar ve bu komple indirim veriyor abi. Ben bunu açmışım, süresini de geçirmişim. Siz yapmayın lütfen. Buradan da indirim kuponunuzu alın. yedi yüz yirmi U C'ye kadar beleş indirim kuponuna sahip olabiliyorsunuz. Bizim Ferhat'ta öyle kuponlar var ki çocuk bildiğiniz stok yapmış abi. Siz de yapın. Ferhat'cığım hemen bir göster bize. Şimdi ben Ferhat'ın yayınını ekranı alayım. Bakın şuraya <laughs> bak abi, çocukta hazine var abi. Yani gerçekten hepsini toplamış. Sizlerden talebim dostlar, böyle bir şey gelmişken böyle bir şey bir daha gelmez. P U B G Mobile şu an bilmiyorum. Patron çıldırdı resmen yani, öyle demeliyim ki bir sürü U C kuponlarını burada Ferhat almış, toplamış. Sizler de lütfen toplamayı unutmayın. Kuponlar dostlar üç günlük, üç gün sonra gidiyor. Haberiniz olsun. O yüzden bu fırsatı lütfen değerlendirelim. Bu durumlardan dolayı U C yüklemek istiyorsanız Codeshop'ta yükleyebilirsiniz. Aşağıdaki linkten fiyatlara bir bakın. Aşağıya özel bir link bırakacağım. Burada gerçekten çok uygun fiyatlar var. Bir göz atın, kafanıza yatarsa oradan alın diyorum. Ee, alt tarafta dostlar buradan Cypher sandığını ben topladım, tamam mı? Bu sandıklardan da dostlar mükemmel setler çıkabiliyor. Bana bakın, oyun gitmiş ta altmış bir tane vermiş ki hepinize verdiğini düşünüyorum. Çok konuşacağım bu videoda, özür dilerim, daha kasa açacağız ama bol bol olsun istedim. Yani ayrı video yapmak istemedim. Bir videoda hepsini birleştirelim istedim. Görmüş olduğunuz gibi şu sarı deli dehşet bir U M P, e, Uzi desenimiz var ve süresiz olarak bize veriyor. Sarı çok güzel bir kombinimiz. Çok güzel. Onun aynı şekilde patikleri, çantası ve bombası var dostlar. Ayrıca paraşütü de var ve burada indirim kuponlarımız yine var dostlar. Bunun altmış birlisini ben şöyle bir direkt sizlerin göz önünde açayım diyorum. Benim bahtım kara, sizin değil.
Değildir umarım, yani öyle ümit ediyorum. Ben direkt altmış birli hiç lafı uzatmadan tak diye vuruyorum. Buradan bana bomba desenimi cepliyorum dostlar. altmış bir tane vurdum, onlu gösterdi. O niye oldu lan öyle? Neyse. İndirim kuponlarıma baktığımda dostlar o kadar şey yapmama rağmen hala Ferhat'ın stoğunu geçemedim. Çocuk tam kirli çıkı çıktı yemin ederim. Şimdi dostlar Ferhat'ta görmüş olduğunuz gibi kaç U C'ni var senin? iki yüz altmış yedi. Ee, indirim kuponu var çark için. Çarka bir gel bakalım. beş yüz kırk U C'ye vurması gerekiyorken indirim kuponunu kullanıyor. Ve yüz seksen U C'ye vuruyor lan Ferhat. yüz seksen U C'ye dostlar aldığı kupon sayesinde bir tane onlu çeviriyor şu anda. Gerçekten mükemmel bir kampanya. Vur bakalım. Ne ulan bir de geliştirilebilir çıkartırsan çıldırırım Ferhat. Agam be. Dostlar Ferhat'a vermedi ama lütfen bu taktikle sizler onlu vurursanız bu videonun yorumları altına güzel bir şeyler çıkartırsanız bir teşekkürünüzü alırım. Haberiniz olsun. Bir abonenizi de alırım çünkü bir milyona doğru emin adımlarla hıp hızlı gidiyoruz abi. Kafanızı daha fazla şişirmek ve karıştırmak istemiyorum dostlar. Detaylı bir şekilde gelip buradan Cypher Week haftasından lütfen buradaki etkinlikleri takip edin. Burada bol bol U C kazanabileceğimiz olaylar var. Hele şurada bir bak U C resimli bir etkinlik var. Daha açılmamış. Ne diyor bu? on ikinci ayın birinde, ay başında açılacak. Burada ne çıkacak hiç bilmiyorum. Mükemmel sürprizlerle karşılaşabiliriz. Hatta bu çıktığında anlamazsanız ben bunun da videosunu sizlerle paylaşırım. Haberiniz olsun diyorum. Ee, artık lafı uzatmadan biz asıl konumuza gelelim. Ee, hala like atmadıysanız burada lütfen dostlar birer like atın. Çünkü e, like'lar bildiğiniz gibi manevi büyük bir önem taşıyor. Günün onlusunu ben vurdum. Hiç uzatmadan vuracağım böyle direkt çatır çatır. Kuponlarımı tabii ki de kullanacağım. Burada iki yüz yetmiş U C'lik kuponumu kullanarak bir onluyu iki yüz yetmişe getirdim abi. Şöyle geçti geçti vuracağım abi ben. Hiç böyle lafı uzatmak istemiyorum cidden. Bunu seri bir şekilde alalım dostlar biz, tamam mı, böyle hıp hızlı bir şekilde. Ee, buradan sanırım yine malzeme ödüllerimiz falan olacak. Bende üç malzeme var bu arada. Ben bunu dostlar şöyle seri seri vuruyorum. Hatta geçti vuracağım, bir dakika durun. Geçti bir şekilde şöyle vuruyorum. Ver abicim, ver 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 ver. Ver U M P'yi illa vereceksin. Bak bana şu çarklarda yanlış hatırlamıyorsam, yanlışım varsa düzeltin. Hiçbir zaman Lucky iki yüz olmadan vermedi abi. Lucky iki yüz oluyor da öyle veriyor. Bunun böyle bir açıkçası e, topikliği var. Seti aldık. Ama sanırım bu set bende, evet beş beş <laughs> tane varmış anasını satayım. Kardeşim teşekkür ederim. altıncıyı bana verdin P U B G Mobile. Gerçekten cansın. Ama bu videoda P U B G Mobile'e kızmayacağım ya da giydirmeyeceğim. Çünkü gerçekten yapmış oldukları bu etkinlik ilk defa U C konusunda cömertlik yaptılar derken kaskımızı da aldık ama sanırım bende o da var. Aynen. Bende o da var abi. Ben buradan şu verdiği efsane bir şeyi de alıyorum. Bu ne bilmiyorum ama bende evet o da var <laughs> arkadaşlar. Bu ne oğlum? Neyse bir U M P'm yok. Şu U M P'yi bir alayım ben. Bir tane ölüm mesajlı U M P'miz vardı ama biraz dandikti. Bu da kalsın artık yedekte. Şöyle bir devam edelim. Abi sürekli ve sürekli dostlar Ee, tamam. Büyük ihtimalle iki yüz olmuştu diye düşünüyorum. Olmadıysa da artık videodan ben de sizle birlikte göreceğim. Şimdi üç ma iki malzeme burada istiyor. üç malzeme burada istiyor. beş eder. dört de burada istiyor. Oha, dokuz malzeme gerekiyor bize. üç bizde var. altı malzeme almamız gerekiyor. O yüzden şuradaki malzemeleri bir alalım. O sırada da U M P çıkarsa ne olur? Karımız olur. O da malzeme veriyor. Ne, ne diyorum dostlar fark ettiyseniz. Şurada bir malzeme var ama onu saymıyorum bile. Neden? Çünkü bana buradan malzeme vermiyor abi. Devam ediyorum seri bir şekilde. on bin U C'yi şu anda gö- Oy tamam. Bu de, dö- dönüşecek değil mi şimdi? Kesin dönüşecek yani, sıkıntı yok. Bir taneye dönüşüyor yanılmıyorsam. Malzemeleri de alırsak işimiz biraz kolaylaşacak. Ama şu anda on bin U C harcattı bize ha, şaka bir yana kaşla göz arasında. Oy malzeme verdi, helal lan sana. Bir tane de buradan aldım. Süper. Şimdi bir tane de buradan alacağız, hadi bakalım dur. Onu zorlayacağım direkt. E, içeride de açarken de verirse cabası dostlar. Enerji düşüklüğümün farkındayım dostlar. Dediğim gibi evle ilgili bayağı sıkıntılardayım. Ses seviyemi düzgün tutmaya çalışıyorum. Duruma bakmayın. Yeni evde mükemmel enerjimizle tekrardan deli dehşet videolarla karşınızda olacağım. İki gün dostlar çok yorulacağım. E, aksatırsam şimdiden kusura bakmayın ama stok video için gerçekten uyumamayı düşünüyorum. Ee, onu da çözüm bulacağız. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. E, videoyu istiyor musunuz onu da bildirin. Kesinlikle ev videosunu. Ver artık şunu. Ha, tamam. Bir tane malzeme verdi buradan. Şunu niye gelmiyor bu artık? Ki ondan sonra gelecek, tamam. Tamam. Oy bir malzeme de aldım. Çok iyi. Yemin ederim çok iyi. Buradan da aldım bunu. Tamam, süper abi. Bunu aslında bir daha iki yüze götürülebilir de şu an zorlamayacağım. Kaç malzememiz olduğuna hemen bir bakalım. on bir tane malzememiz var. Bunun ben ölünmesi...
Tane fazla.
Bak beş malzeme verirsem buna gidiyor. altı malzeme verirsem nihaiye gidiyor. Ama önemli olan yağma sandığı değil mi zaten bunun?
Yaparsın aynen.
Çarka bas abi çık.
U C'yi çarka göm diyorsunuz.
Daha iyi değil.
Abi bence de bunu bunu fullemen daha iyi.
Bu daha iyi. Bu
Çünkü U M P'mizde ölüm ama bunun öldürme mesajı da baksana güzel değil mi ya? Ama U M P'yi ne kadar taşıyorsun ki oyunda?
Ama normal oyunun siyah mesajı gibi ya.
sen
Bayağı iyi ya. Ama bu bayağı isteniyordu. Ben bunu yapayım, tamam. Bunu dostlar çok istiyordunuz. Sizin de bu arada aynı fikirde olduğunuzu düşünüyorum şu anda bizim e, burada Ferhat'la, Enes'le, Bulut'la falan. Biz buna gidelim abi hadi. Haydi haydi let's go. Nihai suret için bir tane daha çıkartmamız gerekiyor. O zaman devam ediyorum ben. Malzeme çıkartabileceğimiz başka bir şey kalmadı değil mi burada? Yok. Sadece çarkımız var elimizde. Okey. Ama her türlü var ya, kasalar daha çok veriyor çarkı ya. Devam diyorum dostlar. Devam devam devam. Bir tane malzemeyi zaten garanti alacağım. Ee, ama o sıra aralarda bize bir şeyler verse iyi olur ya. Dur bakalım. Abi verme artık şu seti be. Verme artık. Verdiğin şeyi verip durma bana ya. Kardeşim bir, bir malzeme vereceksin ama ya. Hadi. Vermiyor. U M P'den alacağız yine beyler. Ya bu kadar gömmüşken gömeyim bence kalanı da. Belki verir. Ne kadar verse kârdır değil mi? Şu anda nihaiye gitti.
Altın sandık.
Bir dakika dur dur dur.
Nihai surete şu anda getirdim. Aa, üç tane de fazla malzeme olmuş. O nasıl olmuş?
Abi U M P'ye üç tane veriyor.
Hayda, harbi mi?
Ben okudum bak, üstte şey yazıyor. U M P X bir diyor. üç X üç parçacığa dönüştürüldü yazıyor.
Şu anda full. Yağma sandığına gitmesi için abi imkansız vermez. İmkanı yok. Bana buradan kaç vermesi gerekiyor biliyor musunuz?
Bak U M P üç veriyor. U M P iki yüze ka- kaç
Dört.
İmkanı yok ki ben buradan beyler
lazım? Kaç lazım? Kaç lazım?
Altı tane.
Dört dört.
e, al, dört tane alamam diyorum ben.
Dörtmüş.
Abi alırsın, şöyle alırsın.
Oha.
Bir tık U C yüklersin, yine iki yüze tamamlarsın. Öyle alırsın. Çünkü U M P'ye çıktığı zaman üç tane veriyor. E zaten bir tane de şeyden çıkar.
Oğlum iki
Bence yüklenir Vural ya.
belki verir lan dört malzeme.
Dene, olmazsa yükler.
Abi iki tane bile verse yükleyerek iki tane daha şey yapabilirsin aslında.
Heh. Tamam, devam ki fullleme kararı aldık abi, dur. Vallahi bugün batıyoruz. Aa, bir tane aldım. Hadi oğlum ikiyi ver burada. Vermiyor ki, vermez abi, vermez. İkiyi aldım.
Verdi.
Abi
Bir dakika. Geliyor mu? Aa, bir tane geçsiz vurayım mı?
vurma. <chuckles>
Yok, böyle iyi gidiyordu değil mi?
Evet.
Hadi oğlum. Oy.
<laughs>
Ya iyi ki vurma dedim
Oy.
Son bir.
bak. İyi ki
Bir
Bir
vurma dedim.
dakika.
tane kaldı.
Bir kaldı. Ananı satayım. Ananı. <laughs> Ananı satayım. Bir dakika. Belki verebilir. Hala verebilir. Yapabilirsin. Hadi oğlum. Hadi gel babaya. Hadi babaya. Come to baba.
Aga.
Aga be.
Gelmedi. Ne yapacağız? Ekleme yapacağız dostlar. Codeshop'un ucuz, uygun ve güvenilir U C'lerinden biraz otlanacağız. Dur bakalım hele. Evet dostlar. Böyle hatırı sayılır miktarda bir U C'mizi yükledik. Geldik abi. Ee, bir tane bana versin. İnşallah verir. Ben bu anı daha önce yaşadım. Pinokyo setini ne al? Bir şey almaya çalışıyordum ben. Böyle sürekli bir bin sekiz yüz yükledim böyle. Bir orada bir bin liralık olduğumu hatırlıyorum. Ee, umarım ona dönmez. Bir tane ver, zorlama bizi. Vermedi. Bir şey değil mi? Vermeyecek gibi geliyor bu arada. Yine yükletecek bu bize.
Bence verecek.
Vurdum. Yes bebeğim
Ve
Ne oldu?
be. İşte bu bebeğim.
Ne oldu?
Esko bebeğim.
Abi bir tane daha çevir vur.
Bebeğim diyorum ve abi artık aylardır abi şu M dördünü artık fulle amık dediğiniz <laughs> M dördü fullüyoruz dostlar. Nerede lan o atölye? Tamam. Az daha buna basıyordum ya bu arada. Hazırsak artık yağma sandığımızda var. Gameplay videolarında öldürdüğümüz adamları güzel güzel bakarız artık böyle sarı sarı. Full. Full artı full abi, ne düşünüyorsunuz? Elimde şu an
Hadi hayırlı olsun.
Abi kal.
full artı full bir M dört var.
hayır.
Evet dostlar, bence güzel bir video oldu. Umarım izlerken keyif almışsınızdır, bilgilenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Fazla eğlendiğinizi düşünmüyorum ama buraya kadar izleyen herkese kocaman teşekkürler. Yarın tekrardan görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın. Bay bay.